İnternetten bir ürün aldınız, beğenmediniz, iade etmek istiyorsunuz. Ancak satıcı kargo ücretini sizin ödemenizi istiyor. O satıcının 1371 lira para cezası almasını sağlayabilirsiniz. Kargo iade ücretini gerçekten sizin mi ödemeniz gerekiyor? Gelin detayları anlatalım. Kargo iade ücretleriyle ilgili son günlerde medyada farklı haberler ortaya çıktı. İade ücretlerini 1 Ocak itibarıyla tüketicilerin yapacağı söylendi. Ticaret Bakanlığı da konuyla ilgili harekete geçti. Aldığınız ürünlerin iadesi durumunda kargo ücretlerini sizin ödemeniz gibi bir durum söz konusu olamaz. Bakanlık mevcut yönetmeliğin 1 Ocak 2025'e kadar uzatıldığını belirterek kargo iade ücretlerinin tüketici tarafından değil satıcı tarafından karşılanması gerektiğini tekrar hatırlattı. Zaten bu durum tüketici lehine bir kanunla da korunuyor. Sizden kargo iade ücreti talep eden bir satıcıyı 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkında kanun uyarınca şikayet edebilir ve 1371 lira para cezasına tabi tutulmasını da sağlayabilirsiniz. Bakanlık bu ceza tutarının önümüzdeki yıllarda artırılabileceğini de hatırlattı.